Hastalanan insan ayvayı yemiş demektir. Siz hastalanmamak için ayva yiyin.
Kan yapar, hazım verir, bünyeyi güçlendirir, sağlıklı ve güzeldir, domates lezzet verir.
Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım. Al sarı yanağım var, beni yersen kan yapar.
Meyve deyip kanmayın, ıspanaksız kalmayın. Kışın yiyin bol bol, böyle kısa kalmayın.
Sarı renkli meyveyim, ana yurdum Hindistan. Bütün özelliklerimi açıklıyorum baştan.
Adımdır mandalina, sağlık veririm sana. Pek sevimli meyveyim, bol bol yiyin bakalım.
Patlatınca mısırı başlar hemen eğlence. İstersen kaynatarak ye, öyle daha güzel bence.
Akdeniz bölgesinde yetişirim. Kokulu ve lezzetli bir meyveyim. Kabuğum kolay soyulur. Faydalı bir meyveyim.
Nar. Çiçek olur açılırım, mercan gibi saçılırım. Hastaya nar sorulmaz, şurubuna doyulmaz.
Patates kızartması, budur yemeğin hası, uçar kalbin tasası, yerken sen beni. Haşlamam ayrı güzel, yokluğum hayli üzer. Hissedersin çok özel, yerken sen beni.
Mordur kendisi. Patlamasın dikkat. Patlarsa eğer temizlemek güç.
Benim adım Portakal, turuncu renkliyimdir. Ülkemizde en çok Adana, Mersin ve Dörtyol gibi Akdeniz kıyısında yetişirim. C vitamini başta olmak üzere içimde faydalı mineraller bulundururum.
Uzun yeşil salatalık. Görünce hemen aldık. Onunla kahvaltıya güzel bir lezzet kattık.
Bursa'nın şeftalisi, kilodur bir tanesi. Şeftaliyi kim sevmez, tadına doyum olmaz.
Görünce beğenmedim ama tadını çok sevdim. Eve gidince rendeledim, salata yaptım ve güzelce yedim.
Sarı, mavi, mor renkli bir bürümcük halısıyım. Aslımı sorarsanız ben de yerli malıyım.